Arkadaşlar harika Panda kanalında inanmaktayız. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün arkadaşlar bir ev Tycoon oyunundayız. Yepyeni bir tane oyun var arkadaşlar. Lüks malikane yapımı. Bunu yeni bulduk Panda ile birlikte ve çekeceğiz. Oyunda ev yapmaya çalışacağız. Gene dropper makinesiyle uğraşacağız. Aklımızda hayırlısı. Dostum bugün yine yandık mı dostum? <laughs> Yandık. Arkadaşlar ev Tycoon'larını çok sevdiğiniz için yeni bir oyun bulduk. Umarım beğenirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın bu tarz oyunları seviyorsanız. Bana aşağı geç. Dostum komşum olacağız dostum. <laughs> Evet. Yine başlıyoruz ya dostum. Arkadaşlar güzel bir oyuna benziyor. Şuradan hemen başlayalım bakalım. Aa bana dropper makinesiyle para kasacağız bunda. Dostum yandık gene dostum. Aynen arkadaşlar beğenmeyi lütfen unutmayın. Hemen tuşa basarak para çıkaracağız. Altınlar geliyor. Aaron Papi zengin oldu. Basıyorum. Arkadaşlar Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da yeni postlarımız olacak. Yani yeni paylaşımlarımız olacak. Takipçilerimiz diyor abi Instagram'dan takip ediyoruz hiçbir şey paylaşmıyorsunuz. Orada da yeni paylaşımlarımız olacak, merak etmeyin. Parayı çekiyoruz arkadaşlar. Ne oldu şimdi, ne yaptım ben ya? Ha, dropper şu an tuşa basmama gerek yok, otomatik atıyor. Dostum Robux harcamayacaksın. Tamam. Panda'ya söz verdim, harcamayacağım. Arkadaşlar bölümde Robux yok. Şimdi sıfır paraya ilk olarak zemini açtık evinin. Oba, panda bir sürü şey var. Dostum Robux yok dostum. <laughs> Tamam. Arkadaşlar Robux'suz gidiyoruz bugün. Bakalım Aaron Poppy dayanabilecek mi? Ben dayanırım arkadaşlar, merak etmeyin. İki dakika sonra Robux harcıyormuşum. Harcamayacağım. Bak videonun sonuna kadar bakın. Ama ilk olarak hemen dropper'ı inşa etmemiz lazım. Abi para da çok yavaş artıyor ya. Çok hızlı bir şekilde kasmam lazım kendimi ki evi hızlı bir şekilde yapalım. Bak diyor ki paraya mı ihtiyacım var diyor. Artıya tıkla, karşında paralar var diyor. Ve bak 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 bak. Dostum seni kandırmaya çalışıyor. <laughs> Robux harcayan çocuğun karşısına böyle şeyler çıkartmayın lütfen. Bak yerine geç istersen. Paralarımı alma sakın he. Dostum daha çok işim var. Geçmiş olsun. Sağ ol. Ev çok güzelmiş arkadaşlar. Arabalar falan da var. Yani garajı marajı da var ya. Araba varsa Aaron Papi zaten oradadır. Ya bin seksen beş param var ya. bin yüz elli beş. bin iki yüz on beş. Evet, dropper'ın sadece belli bir bölümünü yapabildim arkadaşlar. Biraz daha yapacağım, eve başlayacağım hemen. Biliyorsunuz ilk olarak dropper önemli. Şuradan gene de bir şeyler alalım. Evin iki kolon ayak direği, kapının olduğu yer olabilir. Işıklarımı taktım, çok güzel. Oyunda bir gündüz bir gece oluyor. Haritası da büyük. Evi bitirdikten sonra araba çıkarttığımızda gezeriz. Bir daha bir çekeyim parayı, dur. Ben başladım eve. Dostum nasıl? Ben de başladım. Abi çok güzel. Araba yolu arkadaşlar. Baya güzel bir araba yolu var. Evin baya büyük bir kapısı olacak herhalde. Dur bakalım. Para bitti. Gene para bitti. Para bitiyor. Para bitiyor.
Evet arkadaşlar, bir tane daha dropper makinesi koydum ki daha hızlı pararsın, daha hızlı yapalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Heron Papi'nin dramı. <laughs> Harcamayacağım. Harcamayacağım. Robux harcamayacağım. Dostum yaparsın, dayan. <laughs> Dayanacağım. Arkadaşlar daha bu tarafa da dropper yapacağız herhalde. Sabah oldu. Hala dropper makinesiyle uğraşıyorum. Şunu da koyalım. Bir tane daha koyalım. Evet. Yeterli mi arkadaşlar? Bir tane daha koysak mı dropper? Heron Papi bir tane daha koydu dropper'ı. Artık daha ne kadar dropper yapacağım ya? Eve başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi yavaştan evimize yapalım. Bir adet sandalye. Büyük bir adım attık. Sandalye koyarak başladık. Ha, back walls. Tamam, duvarları örmeye başladım. Evin parkesi zaten hazır geliyor. Allah'a çok şükür parkemiz var. Dostum sağ olsunlar onu koymuşlar. <laughs> Aynen. Parkelerimiz yapılıyor. Abi ne alacağımı şaşırdım. O kadar çok şey var ki. Evet. Şimdi aa yolu aydınlattım. Gece arabayla geldiğimizde arkadaşlar kaza yapmıyor. Karanlık olmasın. Drive way lights. Tamam, şimdi burada arabayla gireceğim yere de ee, bu ne? Araba Robux'lu. İnşallah Robux'suz arabada vardır. Hemen camları kapıları kapatmamız lazım. Evin içinde fırtınalar esiyor, rüzgar esiyor. Buraları kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Akşam oldu, soğuk. Evin çatısı kapısı her yeri açık. Acil inşaatın bitmesi lazım. Dostum donacağız dostum. Hemen kapıları kapatak dostum. Evet de hepsi çok pahalı. Bu ne? Bu ne? Kazık bu. Bu kazık. Gidiyoruz yine, para bitti. Para, para çekmeye gidiyorum yine. Ağaçları koyduk. Bu oyunlarda dekora çok para harcıyoruz arkadaşlar. Ağaçlar falan çok pahalı önüne. Aa, çamaşır odası. Çamaşır makinesimizi aldık. Çamaşır makinesini aldık. Çamaşır makinemiz de var. Televizyon standı iki bin beş yüz mü abi? beş yüze ne var? Çöp kutusu aldım iki yüz elli. İşte bu kadar yani. Anca param buna yetiyor. Dostum fakirsin dostum. Heron Papi Robux harcasa zengin olacak ama harcamıyor. Ben bu oyunu Robux'suz bitireceğim abi. Bakalım arkadaşlar, videonun sonunda büyük ihtimalle pandayı geçeceğim. Çünkü o dropper makinesini daha yapmadan gitmiş ev yapmaya başlamış bu romanda. Dostum bak dostum, benim taktik daha iyi. Ee, göreceğim. Sen o dropper makinesini yapmadan paran hemen bitecek. Söyleyeyim sana. Birazdan ziyarete geleceğim senin. Neler yaptım merak ediyorum. Arkadaşlar garajı acil yapmamız lazım. Burası büyük bir iş. Yani bunu hemen elimizden çıkartalım. Şu garaj bir bitsin hayırlısıyla.
Hala birkaç yerin camını takamadık arkadaşlar. Camları da takmamız lazım. Evet, burada arabalar var. Tamam, bazı arabaları parayla alabiliyoruz. Robux'a ihtiyacımız yok. Dostum güzelmiş. Evet, her şey Robux yok. Gerek yok. Bazı arabaları normal parayla da alabiliyoruz. Işık taktık arkadaşlar. Koridoru aydınlattık. Burası mutfak bölümü büyük ihtimalle. Ay, cama çarptım kafamı. Heron Papi var ya, bir gidiyor bir geliyor. Aa, merdiveni koydum. Üst kat da var. Bunun bir üst katı daha varsa zaten arkadaşlar. Bugün yandık biz. Ama ben bölümün sonunda evi bitireceğim yani. Baştan sona göreceksiniz. Merak etmeyin. Takip edin. Videonun sonuna kadar izleyin. Nasıl bir ev olacağımı merak ediyorum harbiden. Mutfağa bak ya. Mutfağa bak ya. Daha mutfağımız bile yok. Aç kaldık. Aç kaldık, aç kaldık, aç kaldık. Dostum ben yemek siparişi vereyim dostum. <laughs> Ya panda ya. Köşedeki pizzacıdan bir tane yemek söyleyek ya. Ha, benim mutfak bitiyor. Yemeğe beklerim. Dostum gelirim, hemen gelirim dostum. Hemen gel, beleş zaten, hemen gel. Hiç davet etme. Hep biz çağırıyoruz pandayı. Televizyon standı koyuyoruz da televizyonu koyamadık yani. Televizyon ünitesi bile o kadar pahalıysa daha televizyon kendisi yok yani. Lavabomuza bak, bin beş yüz dolara tuvalet yani. Bu nasıl tuvalettir böyle, anlamadım gitti yani. Hmm, burası yatak odasıydı arkadaşlar. Sabah oluyor, gece oldu, gündüz oldu, sabah oldu, gece oldu, gündüz oldu, sabah oldu. Çocuk hala oyunu bitiremedi. Bak televizyona daha koyamadan televizyonun daha arkasının ünitesinin tepesinde arkasında korumalar, ışıklar, beyin yandı benim. Dostum geçmiş olsun dostum. <laughs> Evet arkadaşlar, Robux harcamadan oynayınca pandayı anlayabiliyorum şu anda. Ama bir şey diyeyim mi, böyle daha eğlenceli. Yavaş yavaş yapınca daha tatlı oluyor. Robux'ta bir anda bir saldırıyoruz. Oyun iki dakikada bitiyor abi. Robux'ta hemen bitiyor. Ben mutfak hazır. Beklerim. Dostum nam nam nam. Nam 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 probonda. Hemen nam nam nam, hemen gel, hemen gel. Yemek varsa probanda orada. Birkaç eksiğim kaldı. Ne yapmış bu, garajı yapmış. Ha işte, e işte. Dostum, dostum hoş geldin. Aa, sen daha hiçbir şey koymamışsın. Sen kaybedeceksin oyunu. Ben kazanacağım bugün arkadaşlar. Odanın duvarlarını örmüş. Abi nasıl yatak odasıdır böyle? Kayboldum içinde. Galiba hem banyo hem giyinme odası var. Dostum çıkar mısın dostum? <laughs> Gidiyorum. O üst katı yapmış. Ben de üst katı yapacağım daha. Üst katın temelini atamadık. Betonunu atmış. Bir şey diyeyim, seni geçeceğim ama. Garajı da kapatmış. on beş bin param var. on dört bin dokuz yüz on altı. Coşuyoruz hemen. Üst katı birazdan yapacağız arkadaşlar. Acele etmeyin. Önce burayı bitirmemiz lazım.
Çatısını yaptım herhalde. Ya dolaba çok para harcadık ya. Mutfak dolapları bir türlü bitmedi gitti ya. Of be sonunda. Vay fırın. Aa çalışıyor. Bak bastım, içi kızdı şu an. Aa açıldı. İşte bu, işte bu. Bu da açılıyor mu acaba? Mikrodalga mı açılmıyor. Buzdolabım, buzdolabım açılmıyor. Çekmeceler su akıyor mu? Su da akmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor ya. Bir tek fırın çalışıyor. Bunları açamıyoruz. Keşke bunların hepsini açabilsek. Ben böyle Tycoon isterim arkadaşlar. O zaman daha güzel oluyor oyunlar. Evet, buraya kadar izleyen takipçilerim, size selam olsun. Eren Papi çalışıyor. Devam ediyoruz. Bakalım bu ev nasıl bir ev olacak, çok merak ediyorum gerçekten. Aa yemek masası. Ya çok güzel bir ev ama ya. Gerçekten oyunda oynuyoruz ama arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Provanda gel, yemeğe beklerim. Provanda masam hazır, mutfağım hazır, her şey hazır. Senin evinde daha hiçbir şey yok. Dostum geliyorum. <laughs> Geliyor. Bekliyorum, gel. Yemek yiyeceğiz. Hoş geldin. Dostum bu ne? Nasıl yaptım ama? Bak. Sana dedim ki git önce dropper makinesini yap. Karıştırmayalım lütfen, oraları bozarsın bak. Dostum fırında ne var? Fırında ne var? Hamburger falan vardı herhalde. Attım hamburgeri de. Yedim mi, ne yaptın? İçi boşalmış. Dostum bir şey yemedim, boştu. Doluydu orası Provanda. Arkadaşlar hazır mısınız? Bekledik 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 bekledik. Provanda ile paramız biriksin diye hızlı bir şekilde yapmak için. Ve gördüğünüz üzere iki yüz yetmiş dokuz bin paramız birikti arkadaşlar. Şimdi biraz daha hızlı ilerleyeceğiz. Yani bir beş on dakika bekleyince bu kadar para oluyormuş abi. O yüzden şimdi Allah'ım bu resme bu kadar para mı verdim? Neyse, kötü bir resim değil. Şimdi hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Öbür türlü git gel git gel git gel yerine bekleyince daha fazla <laughs> faydalı oluyor. Televizyonumuzu aldık sonunda, hayırlı olsun. Koltuğumuz da çok güzelmiş. Evet, mutfak sandalyelerimiz. Burada bir tane yetmiş beşe Robux'lu bir şey var. Bu resimler çok pahalı ya. Burayı bitirmiş miydim? Tuvaleti koymamışız. Tuvaleti koyduk. Oturabiliyoruz mu? Oturabiliyoruz. Güzel. Evdeki bazı şeyleri kullanabiliyor olmamız güzel. Sadece su akmıyor. Onu da yapsalarmış güzel olurmuş. Şimdi hemen yatak odasını hızlıca bitiriyoruz arkadaşlar. Camlarımızı da kapatalım abi. Akşam hırsız girecek ya. Yatakta yatma animasyonu var mı? Yok. Yatılmıyor. Ha, burası banyo. Öbür tarafta giyinme odasıdır kesinlikle. Vay. Evet, burası giyinme bölümü. Aynama bak be. Ayna ayna. Abi beni göstermiyor ayna. <laughs> Gökyüzünü gösteriyor. Tırstım tırstım.
Evet, sular akmıyor ya. Dostum önce abonelik alman lazım. Ay burada da mı? Arkadaşlar önce suyu açtırmamız lazım herhalde. Garajın camlarını taktık. Garajın kapısını taktık. Bitiyor oyun. Bitiyor, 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 bitiyor. Şimdi araba almamaya çalışacağım. Çünkü arabalar en son alalım. Paramız gitmesin. Bunlar Robux'tu zaten. Bir tane Mustang var. O Robux'suz. Hey, araba aldım yanlışlıkla. B M W'yi aldım. Bununla bir tur atarız arkadaşlar. Vay. Şekil. Buradakileri alamıyorum zaten. Robux'tu bazıları. Neyse en baştan aldık arabamızı. Üst katı şimdi hemen hızlıca yapalım. Oturma yeri, halı koyduk. Işıklarımızı yaktık. Bakalım yüz on bin yetecek mi acaba, merak ettim. Televizyon standı. Televizyon. Bir, televizyon var ya, olduğu yer çok pahalı ya. Dostum beş yüz tane şey var. Harbiden he. Bir tane televizyon koyarak geçecek ya. Bizim odamız burası herhalde arkadaşlar, üst katta. Alt kat misafir odası olabilir. Bakın. Evim evim güzel evim ya. Arkadaşlar oyun güzelmiş. Ev de güzel. Bakalım en son. Oo abi elli bin istiyor. En son bakalım nasıl olacağı merak ettim. Tatlı bir ev yani. Oh be, camlarımızı kapattık, sonunda rüzgar kesildi. Oo, tuvalet için ayrı bir yer yapmışlar. Güzel. Ellerimizi yıkayalım. Duşakabinde su hiç akmıyor ya. Duşlarımız. Aa bak bak burada çalışıyor olabilir mi? Yeşile bassam. Yok. Sular kesik. Suları kesmişler. Suyumuz akmıyor. O resmi en son alırız. Resim elli bin arkadaşlar. elli bin ona en son almamız lazım. Burası büyük ihtimalle çalışma yeri gibi bir şey olacak. Ha, doksan beş bin birikmiş. Resmi en son alalım. Üst katta böyle bir oturma yeri arkadaşlar. Yani ne kadar gerekli yani. Burası çalışma odam. Kitaplıklarım vesaire var. İşte oturup burada iş yapacağım, çalışacağım. Güzel ya. Harbiden abi ev çok güzelmiş. Arkadaşlar keşke oyundaki gibi değil mi? Gerçekte de böyle iki dakikada yapsak, böyle bir evimiz olsa harika olurdu. Kaç tane odamız var anlamadım ama. Üç tane falan yaptık herhalde. Bu üçüncü olsun olabilir.
Evet. Üst katım bitti. Sadece bir resmim var elli bine. Onu da en son yapacağım. Buralar tamam. Evet, avize ışık arkadaşlar. Salon da bitti. Bakayım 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 bir şey kaldı mı? Çamaşır odası bölümümüz tamamdı zaten. Bahçeye gidiyoruz. Uuu, daha bahçe var bahçe. Dostum beni geçtin dostum. Evet, çünkü sana dedim ki git önce dropper'ı yap dedim. Bahçemizde oturma yerlerimiz. Yani oyunun güzel kısmı bunları böyle aşırı derecede pahalı yapmamış arkadaşlar. Hani alabileceğiniz seviyede yani. Önce dropper'ı inşa ettikten sonra kolay alınıyor. Evet, bahçenin ağaç, yeşillik, dekor, dekorasyon. Havuz da var minik galiba. Bakayım. Bakayım. Almıyor. Almadı. Ha. Minik bir havuzumuz var. Güzel, yeterli. Yeterli, yeterli. Bence yeter. Evet. Dışarıda oturmaya. Abi bahçesi çok basit. Bahçesi çok basit oldu arkadaşlar. Ben daha böyle e, çılgın bir yer bekliyordum yani. Şimdi hep Roblox'ta karşıma bir şey çıkarıyorlar. Selamünaleyküm Pramanda. Dostum yendin beni dostum, gelme. <laughs> Evin dıştan anlıyorum zaten bitmediğini. Bak ben bahçeme kadar bitirdim. Arabayı vurduk ya. Arabayı vurduk ya. Nerede bu çocuk? Ha tabii. O da sen yukarıdaki odadan duvarlarını bile örmemişsin. Dostum tebrikler. Arkadaşlar ben kazandım. Uuu. Ama bana arabaya bindi. Nasıl yaptım be? Dostum araban yakıyor. Sağ ol. Son birkaç işim kaldı. Bir tanesi resim. Bir tane de araba var arkadaşlar. Mustang, onu alacağız. Bakın karşı komşum da güzel yapmış ha. Oo, bahçeye kadar yapmış. Bitirmiş o da. Allah! Şimdi son birkaç işimiz kaldı. Burası da bitirmiş. Arabayı Mustang almış arkadaşlar. Şimdi hemen Mustang'i alalım. Onu da bir bakalım. Pramanda gide gidebilirsin Pramanda. Dostum Mustang'de gezdir. Dur bir dakika, daha almadık. Şurada ışığımız vardı. Evet, bahçe bitti arkadaşlar. Ev tamamıyla bitti. Tepede bir resim kaldı. Bir de araba kaldı. Evet, arabamız da geldi. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Vay. Dostum yakıyor. Vay. G T.
Böyle bir harita yapmış oyunun yapımcısı. Baya böyle bir büyük arkadaşlar. Burada aa restoran gibi bir yer var. Böyle alanlar falan var. Orada ne var? Helikopter pisti var herhalde. Güzel bir Tycoon. Beğendim. Şuraya park edeyim. Şimdi resmi alalım. Ve elli binlik resmi de koyduk. Resim nerede ya? Ha. Ya arkadaş elli bin T L, şey elli bin dolar buna verilir mi ya? Arkadaşlar oyun bitmiştir. Bazı arabalar var, onlar Robux'lu. Umarım beğenmişsinizdir. Baştan sona Robux'suz tamamladım. Gerçekten yoruldum ama değdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.